Sağım, solum, arkam, önüm, işte benim, işte benim, işte buradayım.
Devletin kurumları içerisine çete girdiyse anasını
Bedeli neyse katlanırım demişim. Ya Rabbi kahrın da hoş, lütfun da hoş dedik. Benim hayalim Türk İslam medeniyeti. Türk esir olmaz. Ben Türk'üm.
Bizim bir kimliğimiz var. Ortak paydamız İslam, üst kimliğimiz Türklüktür. Başka bir kimlik yoktur.
Hormonsuz Anadolu insanıyım. Onun için sizden birisi olarak buradayım. Ben MUHSİN YAZICIOĞLU olarak Allah ve tarih huzurunda beyan ediyorum ki egemenlik kayıtsız şartsız milletindir. Hesap soracağız. Yağma yok. Öyle ucuz yok. Herkes haddini bilecek ve yerine oturacak. Devlet içinde devlet tanımayız. Türk milletine hesap vermesi gerekenler Amerika'ya koşup koşup hesap veriyorlar.
3-5 tane dönme devşirmeyi benim devletimin adıyla birlikte kullanarak devletimi kirletemezsiniz.
MUHSİN YAZICIOĞLU ve arkadaşlarının yönettiği bir Türkiye'de terör olmaz. Olursa canını okuruz. Neredeyse orada buluruz. Kim destek oluyorsa onu da buluruz. Kim arkasında duruyorsa ona da ulaşırız. Kim yardım ediyorsa onu da terörist ilan ederiz. Size bu oyunu oynattırmayacağız. Ya iktidar olursun, muktedir olursun ya da çeker gidersin. Bırakır gidersin. 2 saniye sonrasına garantimiz olmayan bir hayatımız için fırıldak olmaya gerek yok. Ben fırıldaklık istemem.